Evet, asansörümüz bitti. Asansörümüze yön verdik. Kapıları tek tek açıyor.
Eksi birinci kat. Kapı açılıyor. Yukarı gidiyor. Kapı kapanıyor.
Onur, yukarıdan bir baksana, gelsin en yukarı. He, dörtten basan yukarı gelsin. Asansörümüzü yukarı çağırıyoruz. Şimdi asansörümüz yukarı gelecek. Burası palangalı. Dişlisiz.
Dördüncü kat.
Katına geldi.
Kapı açılıyor. Aşağı gidiyor.
Kapıyı açtı. Global asansöre hayırlı olsun.
Kapı kapanıyor. Kapı açılıyor. Aşağı gidiyor.